Evet, binalarda, ofislerde, iş yerlerinde ve tüm yapılarda aslında yalıtım bence inşa kadar önemli. Çünkü işin inşa kısmında eğer yalıtıma dikkat edilmezse ondan sonraki yıllarda sürekli fazladan harcama yapmak durumunda kalıyoruz. Isı kaybına yol açıyor. Isı kaybına yol açınca da doğal olarak daha fazla tasarruf yapmamızın önüne geçiliyor. Binalarda son yıllarda başlayan ve 2015 yılından bu yana zorunlu hale gelen bina kimlik kartı ya da bina kimlik kartı çerçevesinde yalıtım ya da bir gündelik dille söylemek gerekirse mantolama faaliyetleri devam ediyor ama Türkiye'de konut stoku çok fazla olduğu için mantolamada konut stokuna yetişmek mümkün olamayabiliyor. Ama son yıllarda yapılan bütün konutlarda mantolamanın çok iyi yapıldığını biliyoruz. Mantolamada ise aslında kalınlık ve hacim son derece önemli. Yani birkaç milimetrelik bir fark bile binanın ısı yalıtımını çok iyi bir noktaya doğru taşıyabiliyor. Dolayısıyla cebimize giren parayı artırıyor. Türkiye şu anda yalıtım ve enerji faturası nedeniyle yarı yarıya para kazanabilecek durumda. Yani yalıtımı çok iyi yapabilirsek da bugün harcadığımız enerjinin daha azına kullanmak zorunda kalacağız. Yarısını tüketmek zorunda kalacağız. Bu da bizim elbette cari açığımızın giderek yavaşlamasına, azalmasına yol açabilir. Yalıtımı tabii düşünürken sadece ısı yalıtımı değil, su yalıtımı, ses yalıtımı ve yangın yalıtımı var. Bir de tesisat yalıtımı dediğimiz bir konu var ki bu son derece önemli ve çok ihmal edilen bir konu. Bunları konuşmak üzere şu anda stüdyomuzda Emrullah Eruslu var. Isı, Su, Ses ve Yangın Yalıtımcıları Derneği kısa adıyla İZODER Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl keyfiniz?
Çok teşekkür ederim.
Bugün maçınız var, değil mi?
Öyle birazdan maça heyecan var.
Evet. Büyük bir heyecanla
Misafirim var şehir dışından. Onları böyle ağırlayacağız, statta ağırlayacağız.
gidip onları ağırlayacaksınız. Evet.
İnşallah güzel bir galibiyet alacağız.
Tamam, sizi maça yetiştireceğiz. Merak etmeyin, sözümüz olsun. Ama hakikaten Fenerbahçe iyi bir performans çıkardı. Yani o ilk maçta bakmayın yani çok fazla gol yedi ama işte ayakta kaldı ve güçlü bir performans sergiledi. Burada herhalde çok rahat yeneceğini düşünüyorum ve turu çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Umarım yani iyi de bir takım kurdunuz bu sene. Kutluyorum sizi. Bize biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Ya futboldan devam edebilirsiniz ama.
Tabii ki. <laughs> A milli takım başarısından falan girersek sonrasında Fenerbahçe konu uzayabilir futbolda, onun için çok kısa kendimden bahsedeyim.
<laughs> Aynen, doğru.
Emrullah Eruslu ben. Bir aile şirketinde şu anda yönetim kurulu, birden fazla aslında aile şirketimiz var. Onlarda çeşitli yönetim kurullarında görevler alıyorum. Yalıtım tarafındaki şirkette ise şirketin CEO'suyum. Eryap Grup diye geçiyor ama markalı ürünlerimizle biliniyoruz. Çok fazla burada bahsetmeme gerek yok.
Yok, herkes biliyor.
İZODER Başkanı sıfatıyla buradayım.
Evet.
Yıllardır, uzun yıllardır aslında STK'larda görev alıyorum. Birçok sektörün hem inşaat yapı malzemeleri tarafında, gerekse de işte Türkiye Yangından Korunma Vakfı, Türkiye Akustik Derneği, İnşaat Malzeme Sanayicileri Derneği, daha önce Isı Yalıtım Sanayicileri Derneği Başkanlığı, bugün Bitümlü Membran Üreticileri Derneği gibi böyle silsile yoluyla gelen en sonda 6 dönemdir yönetiminde bulunduğum İZODER'de bu dönem aslında geçen dönemin yarısında, yarım dönem ve bu dönem bize bir başkanlık görevi tevdi edildi yönetim kurulu tarafından. Bu görevi yürütmeye, ifa etmeye çalışıyoruz. Biraz sektörel STK'cıyım denilebilir. Sosyal tarafta da Türkiye'de aile işletmelerinin kuşaktan kuşağa aktarılması, uzun yıllar yaşamasına yönelik burada bahsetmekte bir beis görmüyorum.
Hayda.
Gerek TAİDER'de üyeliğim var. Son dönemlerde aktif faaliyetlerine iştirak edemesem de İZODER'deki görevimden dolayı yeni bir TKYD üyesiyiz. Şirketlerimizi Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nde de temsil etmeye, oradan da ilham alıp kurumsal anlamda şirketlerimizi yönetmeye yönelik bir takım süreçler yürütüyoruz. Gaziantep'liyim. Orada doğdum. Üniversite için, kimya mühendisiyim aynı zamanda. Üniversite için geldim buraya. Biraz aslında zor olan bir şeyi gerçekleştirdim. İstanbul'da kalabildim. Çünkü genelde Gaziantep'li sanayici ailenin yeni kuşak fertleri bir şekilde bayrağı devralır ve mesleği devam ettirmek için memlekete döner. Biz iş faaliyetlerimizin bir kısmını ben burada kaldığım için bir kısmını bu tarafa batıya taşıyabildik. Bugün İstanbul Sakarya'da tesislerimiz var ve Gaziantep'te üretim tesislerimiz var.
Ama bir yalıtım elçisiyim, yalıtım savunucusuyum, enerji savunucusuyum diyebilirim, savaşçısıyım diyebilirim.
Yalıtım savaşçısıyım.
Bizim aslında öyle 2007 yılında da kendi firmamızda böyle dış cephe kaplama malzemeleri üretirken Dış Cephe Savaşçısı diye bir filmimiz vardı, reklam filmimiz. Kasta 300 kişi oynayıp binayı kaplıyordu böyle ve bir savaşçı zırh gibi onları göstermiştik. Çok güzel bir yere parmak bastınız.
Güzel. Peki. O zaman biraz İZODER'den bahsetmenizi rica ediyorum. İşte ne zaman kuruldu, ne kadar üyesi var, hangi alanlarda faaliyet gösteriyor, İZODER'in yapısında işte ses, ısı, ışık ve su yalıtımı hangileri daha çok baskın?
Hı hı. Şöyle haliyle siz de girişte bahsettiniz. Isı yalıtımı öncelikli geliyor. Ekonomik büyüklük olarak da bilinç olarak da ve insanların direkt cebini etkilediği için oradaki fayda itibariyle ısı yalıtımı sektörü ve mantolama yoğun olarak da bilindiği için bu işlemin neredeyse tamamı bundan ibaretmiş gibi bir algı da olduğu için ısı yalıtımı bizim dört ana başlıktaki yalıtım arasında en önde geliyor.
Evet, birinci o. Tabii. Tabii.
Sonra su yalıtımı, pazar büyüklüğü ve hiçbiri birbirinden daha fazla önemlidir demek istemiyorum. Çünkü her birinin gerçek anlamda sağladığı fayda itibariyle işlevleri var.
Hepsi birbirinden önemli. Bravo. Tabii.
Çok önemli kritik noktalardaki vazifeleri var. Sonra ses ve yangın yalıtımı da önemli. Tabii yine bahsettiğiniz tesisat yalıtımı gerek binalar tarafında gerek sanayi tarafındaki orada da enerji verimliliğine konu tesisat yalıtımı da çok mühim.
Tabii.
Isının her türlü korunması ve taşınması esnasında ısının gerek yüksek ısının gerek düşük ısının fark etmiyor veya bu çok ortalama derecede bir ısı da olabilir. Sizin bir ısıyı bir noktadan bir noktaya naklederken herhangi bir taşınım yoluyla o ısıyı enerjisini kaybetmeden, ısısını kaybetmeden taşımanın yolu yalıtımdan geçiyor. Tesisat yalıtımında da bu son derece kritik. Hele ki bu enerji santrallerinde veya sanayi tesislerindeki kısmı da başlı başına bir konu ama bugün biraz daha belki binalardan bahsetmek lazım. Biz İZODER tarafında aslında bir çatı örgütüz. Üreticisiyle, satıcısıyla, uygulayıcısıyla aslında tüm sektörü kapsıyoruz. Sadece bir üretici birliği gibi sektörün salt üreticilerin menfaatlerini koruyan değil, sektörün her noktadaki gerek uygulayıcısını, gerek oradaki usta, işçi, onların gereksinimlerine, ihtiyaçlarına yönelik onların eğitimlerinden tutun da veya yaptığımız işbirliklerle, eğitim işbirlikleriyle, çok daha yeni mesela Mimarlar Odası'yla bir eğitim işbirliği, bilhassa ses yalıtım konusunda mesela bir ihtiyaç hasıl olmuştu.
Onların eğitimi. Tabii. Evet.
Çünkü gürültü,
Mesela ses yalıtımını Türkiye'de hiç önemsemezler. O kadar önemli ki.
evet.
Yani işte yani bütün apartmanlardaki kavgaların en önemli sebebi aslında ses yalıtımından ortaya çıkıyor.
2018 yılında gürültüden binaların korunmasına yönelik yönetmeliği bakanlıkla beraber çıkardık. İZODER olarak çok büyük emeklerimiz var o yönetmeliğin çıkmasında. Çok kıymetli hocalarımızın da tabii gerek başta İTÜ olmak üzere çok değerli emekleri var.
Bu yönetmelik çıktıktan sonra 2000 metrekare ve üzerindeki her binada akustik belgesi alınması lazım. Ama ne yazık ki bu bilinçte hala binalar tasarlanmıyor veya 2000 metrekarenin altında binalarda da gürültünün önlenmesine yönelik bir sürü tedbir alınması lazım. Evet. Az önce bahsettiğiniz gibi gerek bina dışındaki sesler, gerek bina içerisindeki mahalleler arasındaki sesler, üst kattan gelen sesler, iki tipe ayırırız biz mesela sesi. Ses de bir enerjidir, bir titreşimdir.
Evet, tabii.
Bir darbe sesi, bir de hava doğuşumlu ses deriz mesela. Üst katınızda birisi yürürken parke tabanında oluşturduğu ses sizin için bir darbe sesidir. Bunun için bir tedbir almak lazım.
Evet.
Bir de oradaki televizyondan gelen veya müzik aletinden gelen, hoparlörden gelen ses hava doğuşumlu bir sestir. Bunun için farklı bir tedbir almak lazım.
Tabii.
Gibi aslında çok bilimsel, teknik, her birinin önleyici unsurlar yalıtım tarafından çözülmüş konular bunlar. Ama gerçekten bu konularda ne yazık ki çok gerideyiz. Biz tabii burada bu işin yönetmeliğini çıkarmakla o noktaya gelene kadar sorunun bir hayli kısmını hallettiğimi sanıyoruz ama ne yazık ki sahada uygulanması, denetimi gibi unsurlar çok öyle olmadığını gösteriyor. Çok fazla şey yapmamız lazım. Bu konuda çalışmalar yapmamız lazım. Hep beraber kamuya da büyük tabii yapı denetim firmalarına burada çok büyük rol düşüyor. Ses yalıtımı ile ilgili mesela biz çok yıllar önce İZODER'de 2017-2016 yılı olabilir bir ses yalıtım zirvesi düzenledik ve bu konuda uzman bir hocamızı çağırdık.
Evet.
Sesin insan sağlığı üzerine etkileriyle ilgili mesela bir orada bilgi verirken ben de ilk defa duymuştum. 35 ana hastalık sebebini ses kaynağına bağladı.
Etkeni.
Etkin bir şekilde.
Çok enteresan.
Bakın bugün diyabet, ses yalıtımı olmayan gürültüye maruz kalan bir insanda diyabetle ilgili olumsuz etkileri görülüyor.
Evet. Çok ilginç.
Kalp damar sağlığından tutun da zaten olası artık stres, psikolojik problemler, öğrenme zorluğu vesaire gibi bilindik şeyleri söylemiyorum ama büyük hastalıklar diyebileceğimiz insanı gerçekten yoran bir sürü hastalığa sebebiyet veriyor gürültü. Ve biz gün içerisinde çocuklarımız eğitim kurumlarında, hastanede bir hastamız iyileşirken bu sese maruz kalıyor ve farkında olmuyor.
Otomobillerde araç, motor sesi.
Otomobiller, araçlarda dediğiniz gibi gerçekten ses başlı başına bir sorun. Sesi yönetmek lazım, akustik bir şekilde dinlemek, istediğimiz tınıda, tonda onu almak lazım. Gürültüyü ise kapı dışarı etmek lazım. Bu ses yalıtımıyla mümkün. Ama ben biraz böyle ısı yalıtımından bahsetmek istiyorum.
Tamam, ona geleceğim de buradan bir şey soracağım. Mesela eski binalarda, yani İstanbul'daki Teşvikiye'deki, Taksim'deki, Gümüşsuyu'ndaki eski binalarda gidip geldiğimizde işte ofisleri ziyaret ediyoruz. Müthiş bir yalıtım var. Yani inanılmaz. Yani o yıllarda işte 100 yıl önce yapılmış yapılarda böyle Muazzam bir ses yalıtımı yapılmış olmasını hakikaten anlamakta çok zorlanıyorum. Bugün neden olmadığını herhalde bunu umursamazlıkla karşılıyoruz. Ondan diye düşünüyorum. Başka ne olabilir ki?
Bir kere kalın duvar var.
Evet.
Dış duvardaki tedbirle bir kere kalın duvarlı işi hem ısı hem ses anlamında kalın döşemeler var.
Bir de halı döşemeler falan tabii.
Ahşap ve arada oluşturduğu boşluklar var. Yüksek hacimler var. Yüksek hacimin oluşturduğu bir akustik olay var. Yanı sıra içerideki kumaş zenginliği ve kumaş kullanımının oluşturduğu bir absorpsiyon ve emici tarafı ve düzgün yansıtıcı özellikle perdeler, halılar vesaire gibi unsurlar var.
Perdeler, halılar
Ama alan hacim akustiği çok önemlidir böyle şeylerde. Siz 3 metre, 2,81 yükseklik tavan olan bir yerle 4 metre olan ferah, gün ışığını almış, sesin bütün o dalga boylarının dağıldığı bir hacimde çok daha sesten ari olursunuz veya sesi güzel duyarsınız.
dağılabileceği. Peki, gelelim ısı yalıtımına. Asıl konuşmamız gereken konu.
Isı yalıtımımız şöyle, ya bugünlerde hep beraber fazlaca ısınıyoruz.
Evet, maalesef.
Soğumakta sıkıntı yaşıyoruz. Isı yalıtımında hep böyle soğuktan sıcağa yapılan, işte kışın evlerimizi ısıtmak için yapılan bir işlem gibi bilinir ama bununla beraber aksine de hizmet eden, soğutmanın ısıtmanından çok daha maliyetli olduğu.
Aksine, tersine bir durum da var. Tabii.
Çünkü ısıtmak için bugün genel olarak doğalgazı kullanıyoruz.
Bravo.
Doğalgazın içinde bulunduğu enerjiyi direkt yakarak aslında bütün o kalorifik enerjisinden istifade ediyoruz ve çevrim faktörü çok düşük o enerjiyi alabilmek için. Ama tam tersi bugün genel olarak soğutmada biz elektrik enerjisine konu ağırlıklı da split klimalar kullanıyoruz. O enerjiye ulaşırken öncelikle enerji elektrik santrallerinde enerjinin bir dönüşümü oluyor. Mesela bir doğalgaz enerji santralinde doğalgazın bir elektrik enerjisine dönüşümü ile ilgili bir kayıplar var. Sonra bu elektriğin iletimle beraber hatlardaki bir dağıtım ve kayıp var. Sonra soğutma cihazında oluşan bir takım kayıplar var. Bütün bunları üst üste koyduğumuz zaman bir hacmi soğutmak, ısıtmaktan kat ve kat daha maliyetli bir işlem ve bunu ısı yalıtımıyla da pek mümkün önüne geçebiliriz.
Hale getiremiyoruz tabii.
Bu ara elektrik faturaları tabii konutlarda uçmuş vaziyette.
Tabii.
Her ne kadar devlet destekleri olsa da malumunuz biliyorsunuz başta doğalgaz olmak üzere ciddi anlamda devlet destekleri var. Bilhassa konut tarafında bu aslında bize üzerimizde dolaylı bir yük. 2022'de sadece 270 milyar lira vatandaşa enerji desteği verildi. Bu 16,5 milyar dolarlık bugün merkezi hükümetin yönetimi üzerinde bir açık oluşturdu, yük oluşturdu.
Yük. Tabii.
Bugün 16,5 milyar dolarlık bir doğalgazı Vatandaşın cebinden aldık. Yani bugün siz Ali Bey evinizde ödediğiniz kışın İstanbul'daki doğalgaz faturasının aslında %30'unu ödüyorsunuz. Ödemeniz gereken ben %70'ini devlet karşılıyor.
Tabii, evet.
Ama dolaylı yoldan bir şekilde tekrardan sizden bunu talep etmek durumunda. Bunu karşılaması lazım. Ama fevkalade bunu karşılama yerine biz binadaki ısı yalıtım tedbirlerini daha doğru alarak, gelişmiş ülkeler seviyesinde alarak, soğutmayı da göz önünde bulundurarak, şimdi inşallah bizim yeni bir yönetmelim, daha doğrusu mevcut yönetmeliğimizin revizesi inşallah Ankara'da son halini bulacak ve artık soğutma yüklerini de hesaba katarak binalarımızı ona göre tasarlayacağız yalıtım anlamında. Dış kabuğunda, çatısında, döşemesinde, kapı pencerelerinde bu tedbirleri ona göre alacağız. Böyle olunca da inşallah umarım en devletimizin bunları karşılama gibi ihtiyacı kalmayacak.
Tabii.
Sizin de bahsettiğiniz gibi yaklaşık 100 milyar dolarlık enerji faturamızın %33'ünü kullandığımız binalarda ve ağırlıklı payı ısıtma ve soğutma için kullandığımız bu noktada 12 ila 15 milyar dolar bizim tüm binalarımızı ideal yalıtımlı hale getirsek bir tasarruf potansiyelimiz var. İnşallah bu yeni yönetmelikle buraya bir adım yaklaşmış olacağız. Hala bir takım ülkelerin gerisinde olacağız.
Evet.
Birim metrekarede hedeflediğimiz kilovatın gerisinde olacağız ısıtma ve soğutma konusunda ama yine de bu anlamlı bir adım. Umarım akamete uğramadan bu çıkacak diye umuyoruz.
Evet. Şimdi bu enerji kimlik belgesi çıktıktan sonra biliyorsunuz orada işte yalıtım konusunda, mantolama konusunda standartlar geldi. Fakat o enerji kimlik belgesi çıktığında ben şöyle bir şey bekliyordum. İşte A, B, C grubu diye 3 tane grup olacak. G'ye kadar giden gruplar var. O zaman yani demek ki işte hani olmasa da olur noktasına kadar giden bir şey var. Enerji kimlik belgesi var. Mesela böyle olması gerekmezdi diye düşünüyorum.
Şöyle tabii mevcut yapıların o tarihlerde çıktığında %90'dan fazlası yalıtımsızdı.
Tabii.
Onların bir tespiti içinde onları bir kategorize ederken bir sınıfa oturtturmak lazımdı.
Doğru.
Belki çıkış noktası dediğiniz gibi olmasa da bugün geldiğimiz nokta itibariyle gerek mevcut binalarda gerek yeni binalarda asgari C sınıfı hedefleniyor. Artık bu neredeyse sıfır enerjili bina konseptinde 5000 metrekare ve üzeri olan binalarda B sınıfı asgari şu an hedefleniyor.
Evet.
Ama bu noktaya bizim çok daha önce gelmemiz lazımdı. Hatta biz şunu söylüyorduk, 2011 yılında bu enerji bilgi kimlik belgesine konu yazılım İZODER tarafında yapıp bakanlığa beraberce halledip teslim ettiğimizde şunu söyledik. Birkaç yıl sonra işte B sınıfı, A sınıfı olmayan binalarda doğalgaz daha pahalı kullanılacak, tapuda devri olmayacak, çok daha avantajlı şekilde bu işler olacak gibi bir takım hayallerimiz, hedeflerimiz ve umutlarımız vardı ama yıllar geçti, bunlar biraz sönümlendi ama hala kor halinde içimizde buralara gideceğiz.
Tabii.
Çünkü Gelişmekte olan ülkeler bir tarafta, gelişmiş ülkeler bu konuyu artık çözmüşler.
Tabii.
Neredeyse sıfır enerjili bina dediğimiz, pasif evler dediğimiz binalarda enerji harcamıyorlar.
Evet.
Yani 1 metrekarede 15 kilowattla bu işi hallediyorlar. Biz mevcut TS'mizde 150 kilowatt harcıyoruz. Yani bugün biz Almanya'dan daha 10 kat daha müsrifiz binalarımızda.
Tabii.
İnşallah bu yeni adımlarla yaklaşmış olacağız.
Peki otokontrolün iyi yapıldığını düşünüyor musunuz? Yani ben mesela TOKİ'nin yaptığı binalarda sorun olmadığını düşünüyorum. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın yaptığı binalarda da sorun olmadığını düşünüyorum. Büyük inşaat firmalarının yaptıklarında da sorun olmadığını düşünüyorum. Ama işte arada böyle küçük çaplı merdiven altı müteahhitlerin yaptığı, hala yaptığı kentsel dönüşüm adı altında yürütülen çalışmalara falan baktığımızda evet yani bir yalıtım standardına uyulduğunu görüyoruz ama mesela mantolama işte 1 milimetre ince tuttuğunuz zaman iş başka bir yere doğru gidiyor. Değil mi mantolamayı?
Evet, şimdi şöyle bu konuda siz asgari bir standart belirliyorsunuz.
Evet.
Bu söylediğimi lütfen yanlış anlamasın tüm müteahhitlerimiz.
Estağfurullah.
Bir kere herkes buna uymakla kendini mükellef ve zorunlu görüyor. Ama bunun üstü de var. Yani siz yaptığınız konutlarda gerek mutfakta, banyoda yapacağınız bir dolapla işinizi pazarlarken ya sıfır enerjili bina yapıyorum deyip bambaşka bir noktaya çekebilirsiniz. Buraya hiç böyle bir heveslenen çok az sayıda müteahhitimiz oldu.
Evet.
Bir dönem işte bir takım sertifikalar veriliyordu uluslararası. Siz kamu tarafı bu zorunluluğu minimum buralara koyduğumuz zaman ne yazık ki onun üstüne çıkılmıyor. Buralardan bile baktığınız zaman o denetim yoksunluğundan dolayı bir takım sapmalar oluyor. Bakıyorsunuz ki yapılmış mı yapılmamış mı gerçek fayda ölçülemiyor bile. Bu ısı yalıtımında böyle. Su yalıtımı tarafı bambaşka bir konu. Çünkü su yalıtımı direkt bina güvenliği ile alakalı bir şey. Çünkü su yalıtımıyla beraber siz demir donatıyı binanın herhangi bir korozyona uğramasının önüne geçiyorsunuz.
Korozyona uğratıyorsun.
Eğer bunu sağlıklı yapmadığınız zaman işte sismik zondayız ülke olarak, deprem güvenliği ile ilgili bir takım riskleri barındırmış oluyor.
Tabii.
Yani denetim hususu gerçekten önemli ama dediğim gibi standartları bir noktaya koyduğunuz zaman sapma payı bir miktar olsa bile, hani o toleranslı bakış açısı bir miktar olsa ki bizim ülkemizde bu vardır ne yazık ki. Ya, aslında yapı tarafında olmaması lazım. Bina insan güvenliği, nasıl yeme, içme, gıda güvenliği ile ilgili çok keskin ve netiz. Bunda bile olabiliyor dönem dönem ama çok ağır cezai müeyyideler var. Bizim bina güvenliği tarafında da bu noktada olmamız lazım. Yangın tarafı keza öyle.
Tabii.
Yani son işte olan yangınlar vesaire, çok fazla kötü facialara girmek istemiyorum. İşte can kayıpları, yanlış malzemeyle yanlış detaylandırılmış çözümler, olmaması gereken yerde olan malzemeler.
Tabii.
Aslında birçoğu Bilinç eksikliği, bir miktarda işte ucuza kaçma ve anlık çözümlerle olabiliyor.
Evet. Durumu. Peki süremiz bitti. Siz de maça geç bırakmamak istiyorum ama son bir şey soracağım. Merak ediyorum. Hani derler ya, insanı gam, duvarı nem öldürür. Mesela su yalıtımı Türkiye'de hakikaten üzerinde çok durulmuyor. Yani lalettayn, gelişi güzel yapılıyor. Nedir mesela o konuya ilişkin yaklaşımınız? Onu da bir 5 dakikada anlatın, öyle yolcu edelim sizi.
Şöyle, bizim depremler sonrası bir profesör hocamızın yaptığı bir araştırma var. Çarpıcı bir araştırma. Belki ona yönelik birkaç cümle söyleyeyim, etkili olabilir. Sürekli suya maruz kalmış bir test yapıyor. İçindeki donatı ile ilgili bir test yapıyor. Donatı dediğim demir, binayı taşıyan demirle ilgili.
Evet. Demir, çimento.
Evet. 5 yıl içerisinde %50'sini taşıma kapasitesini kaybediyor.
Kaybediyor.
10 yıl içerisinde %90'ını, 24 yıl içerisinde tamamen taşıma kapasitesini kaybediyor. Yani bugün siz bir bina ile ilgili bir temel açtığınız zaman orada su görmeyebilirsiniz. Böyle zemini çok sağlıklı, kuru veya kayaç falan görebilirsiniz ama biz az önce bahsettiğim gibi sismik hareketlerin olduğu bir coğrafyadayız.
Evet.
Her an yeraltı sularının yer değişmesi olabilir ki sadece yeraltı suları değil, yeryüzü sularının neler yaptığını görüyoruz.
Tabii.
Altyapıyı doğru çözemediğimiz için yeryüzü suları bir şekilde binanın perde duvarlarından başlayarak temele, çatısının her noktasına sirayet edebiliyor. İşte bu suyun maruz bıraktığı o donatı, tahribat binaları 20-30 yıl içerisinde neredeyse taşıma kapasitesini sıfıra indirgeyebiliyor.
Tahribat.
Onun için bizim gerçekten tüm Türkiye'deki binalarımızı ivedilikle, hele ki 99 öncesi yapılmış binalarımızı bir şekilde teste sokmamız lazım, durumunu tespit etmemiz lazım ve önceliklendirip hangisinin durumu daha evveliyatlıysa, sıkıntılıysa onu bir şekilde kentsel dönüşüme tabi tutmamız lazım. Bu noktada gerideyiz. Bu da zorunlu yönetmelik oldu. Yapılıyor. Eskiye nazaran çok daha iyi noktadayız. Yalıtım teknolojilerinde İZODER üyelerin geldiği bambaşka bir nokta var. Bilhassa su yalıtımında da hakeza öyle. Müteahhitin işini kolaylaştırıcı inanılmaz şeyler var.
Ses yalıtımı da zorunlu hale geldi mi?
Geldi. O da geldi.
Geldi mi? Oh, çok iyi. Çok iyi.
Yani 2000 metrekare ve üzerinde akustik belgesi, yangın hep vardı.
Yani o saydığımız 4 yalıtımda şu anda yangın hep var tabii.
Ama hep aktif yangın söndürmeye yönelik bir takım tedbirler vatandaş.
Tabii oysa önlemeye yönelik.
Aslında biz pasif tedbirlere konu şeyler alıyoruz.
Bravo.
İnsanların yangında kaçabilme sürelerini uzatacak tedbirler alıyor. Çünkü yangın her an her yerde çıkabilir. Bu bir kazadır vesairedir.
Evet. Tabii.
İkisini bir arada düşünmek lazım. İşte pasif tarafta devreye giriyoruz. Buna konuda çözümlerimiz var. Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Başarılar diliyoruz Fenerbahçe'ye. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Emrullah Eruslu ile konuştuk. İZODER Başkanı. Şimdi çok kısa bir ara.